Ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Başbakanı Sayın Ömer Kalyoncu'yu konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyoruz.
Now we would like to invite our Prime Minister Ömer Kalyoncu to deliver his speech.
Evet, tamam. Değerli konuklar, törenin en başında bir durumla karşılaştık. Bir bilim yuvasının açılışında bir batıl itikat, tütsülenme. Aslında bu ikilem yüzyıllardır insanoğlu için devam etmektedir. Ve benim için bu tütsülenme önemlidir çünkü ben eminim herkes için önemli bir konudur tütsülenme. Çünkü yüzyıllardan beridir gelen bir gelenektir ve göz tutmasına karşı yapılan bir işlemdir. Aslında bunun bir şeyi yok. Yani gerçekten bunun göz tutmasına karşı bir yararı olduğuna kimse inanmaz. Ama zeytin yaprağının oyanmasıyla meydana gelen kokusu öyle sanırım ki adalı her insan için çekicidir. Ve bu Akdeniz bölgesinde yaşayan her insan için bir çekiciliği vardır. Ama yine de biz göz tutmasına karşı yapılan bu eylemin yerinde bir eylem olduğuna inanıyoruz. Değerli konuklar, bugün iki anlamlı tören birden yapılıyor. Biri Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin 32. yıl dönümü, diğeri ise bununla bütünleşen bir girişim olarak bir üniversitenin açılışı, Girne Üniversitesi'nin açılışı töreni. Birbirleriyle bütünleşiyorlar dedim. Çünkü biliyorsunuz ilk kez bu kadar geniş bir temsiliyet gücüyle kurulmuş bir reform hükümeti olan hükümetimizin önceliklerinden birisi de KKTC'yi uluslararası düzeyde bir eğitim merkezi haline getirmektir. Aslında bunu genişletmektir. Çünkü geldi aslında bu düzeye de bunu genişletmektir amacımızın biri de. Üniversitelerimizin sayısı ve kapasitesi kadar akademik niteliğini, donanımını da uluslararası standartlarda artırmaktır.
Kıbrıs Türklerin öteden beri yüksek bir eğitim ve kültür seviyesine sahip olması, daha 1974'ün hemen arkasında özel uzmanlık konusu bulunan okullar, sanat ve kültür alanında atölyeler, çeşitli dershaneler kurulmasına zemin hazırlamış. İşte bunlar zamanla belli bir altyapı ve birikim oluşturarak özel üniversitelere dönüştüler. Bugün açacağımız Girne Üniversitesi de böyle uzun erimli bir geçmişten günümüze geliyor. Evet, yeni kurulan bir üniversite ama neredeyse 40 yıla yaklaşan bir deneyimin üzerine inşa ediliyor. Değerli konuklar, şunu özellikle vurgulamak istiyorum. Biz hükümet olarak bütün üniversitelerimize destek olmak arzusu ve kararlılığındayız. Yeni yeni üniversitelerin açılmasını, mevcut üniversitelerimizin kapasitelerinin genişletilmesini teşvik edeceğiz. Ülkemizdeki yabancı öğrenci sayısının artması yönünde gereken diğer idari kolaylıkları, sosyal ve ekonomik düzenleme ve yatırımları da yerine getireceğiz. Yeter ki kurulan üniversiteler bizim için ölçü olan Avrupa Birliği standartlarına göre kendilerini ağır ağır kurumsallaştırsınlar. Eğitim ve öğretim kalitesini, oluşturdukları akademik birimlerin nitelik ve donanımını yüksek tutsunlar. 21. yüzyıl dünyasının gereklerine uygun teknolojik ve bilimsel gelişmeleri adapte etmek kadar açık görüşlü, özgür düşünceli öğrenciler yetiştirsinler. Elbette ülkemizdeki üniversitelerin ekonomik hayatımız açısından da yarattığı önemli bir dinamizm vardır. Ülkede genel bir refah yükselmesine ve devlet bütçesine yaptıkları belli bir katkı vardır. Ayrıca yeni iş kollarının iş yerlerinin açılmasına ve daha dinamik bir ekonomik ve mali dolaşım yaratılmasına yaptıkları katkılar da vardır. <coughs> Bunların ötesinde ülkemize gelen on binlerce yabancı öğrenci daha sonra kendi ülkelerine geri döndüklerinde adeta bizim birer turizm elçimiz, dış dünyaya açılan yeni pencerelerimiz olabilmektedirler. Ama bütün bunların ötesinde unutmayalım ki üniversitelerimiz her şeyden önce birer eğitim, öğrenim ve kültür kurumudur. Esas olarak bu özellikleri ile itibar kazanacaklar ve dış dünyada da kendileriyle birlikte Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Kıbrıslı Türk halkının itibarını artıracaklardır. Bu duygu ve düşüncelerle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin 32. kuruluş yılı dönümünde Girne Üniversitesi'nin temellerini ülkemize hayırlı uğurlu olması dileğiyle Atacağımız bugün de hepinize saygı ve sevgiler sunuyorum. Teşekkür ederim.